Çök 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 çök. Hadi oğlum şunu atın içeri be. Bir bağırsın buralara.
Geliyor, geliyor.
Hadi yavrum.
Bizim için bu maçı
Vur! Nereye be?
Ah be.
İbne. İbne nereye atıyorsun be? O kadar hızlı top atılır.
Sert şut vurdu ya sanki ortaya.
Tek kale maç oynuyor orada. Tek kale.
He?
Tek kale maç oynanıyor ha.
Oynanıyor da gol lazım, gol.
Daha da oynanacak yani. Sen rahat ol.
Gol lazım, gol.
Biz tansiyonu yükseltmiyorduk ama gol yemememiz lazım.
Gol.
Islık, ıslık.
Yürü! La İnanılır gibi değil ya. Helal Kenan, helal Kenan. Adam şekline var ya, yirmi seneden beri orada duruyor ya. Vallahi helal olsun.
Hakem ne var onda hakem? Ya hiçbir şey yok. Harbiden ya, yanına yere. Topa bastı ya. Bu tahta hala geliyor mu ya? Tehlikeli pozisyon. Aman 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 dışarıda.
Emin değil mi lan abi? Emin değil mi abi?
Emin kim ya? Emin var mı bizde?